Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Alpa Power kartları açıyoruz. Açıyorum. Açmadım. Madım. Bakın. İzlenmemiz çok yüksek. Ama abone sayımız çok az ya. Şimdi öncelikle bir abone oluyorsun. Bir de like atıyorsun. Bakıyorum. Abone olmamışsın hala. Like da atmamışsın. Basıyorsun. Geri çekiyorsun elini. İkisine de bastın. Adamsın sen. O zaman direkt açmaya başlayalım. Geri mi çektin? Geri mi çektin? Bir daha bas. Ha. Evet. Ha şöyle tamam. O zaman yapalım. Açıyorum. Efsane kartlardan iki tane. Gümüş karttan bir Mendy, efsane karttan Dinozov. Şu Dinozov. Bu da şey işte, anladınız siz. Kağıtlar bu arada çok güzel yırtılıyor. Şimdi aldım hiç bakmadan ve Haaland ile İrfan Can Kahveci. Haaland. Burada da İrfan Can Kahveci. Ha bu arada arkadaşlar, benim biliyorsunuz ki bir tane futbol defterim var. Hatta durun hemen getireyim size. Bu içinde şeyler var. Bundan ne istiyorsanız like atıp ama like atmanız lazım. 10 like geçerse bu video yeniden futbolcular şeyine başlıyorum. O zaman direkt şey yapalım ya. Rastgele. İlk Icardi ile Carlos Vinicius. Bir Carlos Vinicius. Bir tane de şöyle Mauro Icardi.
Diğerini de açtım. Van Basten ile Muci. Şöyle Muci ile Van Basten. Ve o özel şey geliyor. Mbappe ile Morata. Şöyle. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Yeniden söylüyorum. Like atıp ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.